Tarım ve Orman Bakanlığı taklit ve tağşiş listesini güncellemeye devam ediyor. En son güncellenen taklit ve tağşiş listesine birçok yeni ve bilindik marka da eklendi. Restoran zinciri Tavuk Dünyası'nın pul biberinde domates çıktı. Arifoğlu marka pul biberde hile olduğu ortaya çıktı. Mis marka yoğurtta da belirtilenden daha az protein olduğu tespit edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın listesi ürün grubu açısından incelendiğinde 409 bildirimle en çok bildirim alan ürün grubu bitkisel yağlar oldu. Bitkisel yağları 192 bildirimle et ve et ürünleri ve 123 bildirimle süt ve süt ürünleri takip etti. Sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinde ise en çok bildirim alan ürün grubu et ve et ürünleri olurken bunu 30 bildirimle baharat ve çeşniler takip etti. Bildirim alan 70 farklı üründe gıda boyasından sakatat tespitine kadar toplam 13 uygunsuzluk bulunurken en çok rastlanan uygunsuzluk ilaç etken maddesi tespiti oldu.
2024'te kartlı ödemelerde artış var. Kartlı ödemelerin toplamı %92 artarak 15 trilyon 845 milyar liraya yükseldi.
Ekonomideki mevcut koşullar yurttaşları kartlı ödemelere yönlendirdi. Türkiye'de 2024 yılında kartlı ödemelerde %92 artış yaşandı.
Because you try to be a good person, you shop locally.
Böylece kartlı ödemeler toplamı 15 trilyon 845 milyar liraya yükseldi.
In each year, you buy, let's say, $100 in groceries. You swipe your card.
Bankalar arası kart merkezinin verilerine göre kredi kartlarıyla yapılan ödemeler %99 yükselerek 13,3 trilyon liraya ulaştı. Ödeme tutarı banka kartlarında %59 artışla 2,2 trilyon lira olarak kaydedildi. Ön ödemeli kartlarla yapılan ödemeler ise %115 yükselerek 306,8 milyar lira oldu. 2024'te kredi kartı sayısı %10 artışla 129,4 milyona, banka kartı %3 yükselişle 194,4 milyona, ön ödemeli kart sayısı %24 artarak 111,6 milyona ulaştı. Toplam kart sayısı ise %10 artışla 435,4 milyon adet oldu.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump attığı radikal adımlarında hız kesmiyor. Şimdi de 20 yaşında siyah bir genci öldürmekten hüküm giyen iki eski polis memurunu affetti ve seyahat onayı alan mültecilerin de ülkeye giriş izinlerini askıya aldı.
The cartels and other organizations.
Trump, 2020'de bir siyahı öldürmekten hüküm giyen iki eski polis memurunu affetti. 3 gündür iktidarda olan ABD Başkanı Donald Trump imza attığı uygulamalarla yeni politikasında hız kesmiyor.
We talked about before. Also 20 billion from the MAC, which was great.
Trump bu kez 2020'de siyah bir erkeği öldürmekten hüküm giyen iki eski polis memurunu tam ve koşulsuz olarak affetti. Söz konusu memurlar 20 yaşındaki Karen Hilton Brown isimli erkeği öldürmekten sırasıyla 5 yıl ve 4 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Görevinin ilk gününde imzaladığı kararnameyle 6 Ocak 2021'deki kongre baskınına karışmış yaklaşık 1600 kişi için af çıkaran Trump, İpek Yolu isimli internet sitesi üzerinden uyuşturucu ve yasa dışı ürünler sattığı gerekçesiyle 2015'te ömür boyu hapis cezasına çarptırılan Ross Ulbricht'i de affetmişti. Öte yandan göç karşıtı politikalara da hız veren ABD Başkanı Trump, 27 Ocak'tan önce seyahat onayı alan mültecilerin ülkeye giriş izinlerini askıya aldı. ABD'nin Afgan müttefiklerini Taliban'a karşı güvence altına almak için çalışan Afgan Evac adlı organizasyonun başkanı Sean Van Diver, mültecilerin ABD'ye giriş iznini belirtilenden daha erken sürede askıya alan Trump yönetimine tepki gösterdi. Van Diver, karardan doğrudan etkilenenler arasında ABD'ye taşınmış bazı kişilerin ailelerinin de yer aldığını vurguladı. ABD'de bir diğer tartışma konusu da Çinli popüler sosyal paylaşım uygulaması TikTok'un geleceği. İmzaladığı kararla uygulamanın ABD'de yasaklanması kararını 90 günlüğüne erteleyen Trump, Çin'in TikTok üzerinden gözetleme yaptığı fikrine katılmadığını ifade etti. Trump, Amerikalıların kullandığı birçok telefon ve bilgisayar gibi teknolojik cihazların Çin tarafından üretildiğini ve eğer endişe edilecekse bu alanlarda daha büyük risklerin olacağını belirtti.
And CEO of Deep in AI, and I would say by far the leading expert based on everything I read.
TikTok'u satın almak isteyen Amerikan firmaları olduğunu kaydeden Trump, bu konuda ilerleme sağlayacaklarını düşündüğünü ifade etti.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile telefonda görüştü. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Fidan mevkidaşına yeni görevinde başarılar diledi. Türkiye ve ABD'nin iki müttefik olarak işbirliklerini karşılıklı saygı ve güven temelinde yürütme yönündeki kararlılığını vurgulayan Fidan ve Rubio, bölgesel konularda eşgüdüm içinde hareket etmenin önemine değindi. Bakan Fidan ve ABD Dışişleri Bakanı, Türkiye ve ABD'nin iki müttefik olarak işbirliklerini karşılıklı saygı ve güven temelinde yürütme yönündeki kararlılıklarını da vurguladılar. Bölgesel konularda eşgüdüm içinde hareket etmenin önemine değindiler. Kolombiya'da süren barış görüşmeleri ELN ve FARC arasında çıkan çatışmalar sebebiyle askıya alındı. Savcılık Ulusal Kurtuluş Ordusu barış müzakerecilerinin tutuklanması için yakalama kararı çıkarttı. İki örgüt arasında çıkan çatışmalarda şimdiye kadar en az 80 kişi de yaşamını yitirdi.
Kolombiya'da Ulusal Kurtuluş Ordusu ve Kolombiya Devrimci Silahlı Güçlerine bağlı 33. Cephe üyeleri arasında başlayan çatışmalar sürüyor. Hükümet çatışmalar nedeniyle barış görüşmelerini askıya aldı. Savcılık, ELN barış müzakerecilerinin tutuklanması için yakalama kararı çıkarttı.
A la izquierda. Alinear.
Başsavcı Luz Adriana Camargo tarafından yayımlanan kararda, tutuklama emirlerinin askıya alınmasına ilişkin koşullara uyulmaması ve özellikle ELN üyelerinin yeni suçlar işlemesi, Cumhurbaşkanı'nın talebi üzerine o dönemde askıya alınan tutuklama emirlerinin yeniden etkinleştirilmesine karar verildi denildi. Başsavcılık, ELN barış müzakerecileri Antonio Garcia ve Pablo Beltran dahil toplam 31 ELN üyesi için tutuklama kararı çıkarttı. Kolombiya hükümeti ile ELN arasında 3 yıl aranın ardından başlayan barış müzakereleri nedeniyle ELN lider kadrosuna yönelik devam eden tutuklama kararı Kasım 2022'de askıya alınmıştı.
Esto sirva como prueba de que nosotros somos los únicos que combatimos.
Venezuela sınırına yakın Catatumbo bölgesinde ELN ve FARC'a bağlı 33. cephe üyeleri arasında 16 Ocak'ta başlayan çatışmalar sürüyor. 19-22 Ocak tarihleri arasında çıkan çatışmada 80'den fazla kişi hayatını kaybetti, 20'den fazla kişi ise yaralandı. Çatışmalar yaklaşık 32 bin kişinin evlerini terk etmesine ya da güvenlik güçlerinin oluşturduğu insani koridorlarla tahliye edilmelerine yol açtı.